Evet arkadaşlar. Nasıl karayemişler? Karadenizler bu karayemiş çok iyi bilir. Maşallah bu sene gerçekten karayemişte mükemmel vardı. Her sene birkaç tane oluyordu. Bu sene dehşet oldu. Evet. Umarım benim gördüklerimi siz de görüyorsunuzdur. Evet. Bir haftaya tamamen karayemişler olacak inşallah. Evet. Yemek isteyenler varsa bana buradan yazabilir. Yorumlarınızı bekliyorum. Trabzon'u İstanbul'a getirdik. Evet, karayemişlerimiz bu şekilde. Şeker hastalığına birebir. Evet. Evet, karayemiş. Karayemişlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet, yemek isteyenleri yorumlara davet ediyorum. Herhalde bu ağaçtan 4-5 kasa karayemiş çıkar. Yemek isteyenleri yoruma davet ediyorum arkadaşlar. Yemek isteyenler yazsın. Evet. Karayemişlerimiz bu şekilde. Gerçi diğer ağaçlarda da var. Yani diğer arkadaki ağaçlarda da var. Gördüğünüz gibi. Diğerlerinde de var. Evet. Bunlarda da var. Bunda da var. Bunda da var. Evet, yemek isteyenleri yoruma davet ediyorum.